Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım. Arkadaşlar bugün ne yapıyorum? Gül suyu ve gül yağı kullanarak, biraz da su kullanarak güzel bir oda parfümü yapıyorum. Gülle yapıyorum çünkü gül evin frekansını yükseltiyor. Çok faydalı. Peygamber Efendimizin kokusudur gül kokusu zaten. Ben bunu tercih ediyorum. Umarım sizler de denersiniz. Bunun için şöyle bir fıs fıs diyelim kutum var. Sprey kutusu. Şöyle çok az bir su koydum ona. Şu kadar gül suyunun yarısını onun içine dökeceğim. Suyla karıştırıp. Şunun gül yağının da yarısını içine dökeceğim ve karıştıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Döktüm. Gül yağını da döküyorum. Evet arkadaşlar, ben şu miktarda ayarladım. Sizler çoğaltabilirsiniz de. Arkadaşlar sıktım. O kadar güzel kokuyor ki çok huzur veriyor insana ve evdeki kötü kokuları alıp götürüyor. Umarım sizler de denersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.